Evet, şunu da geçeyim. Hop.
Aa!
Ne? Ne oluyor? Allah, otobüs geldi sanırım. Dur, ben otobüs durağında mı oturuyorum? Daha yeni farkına vardım be. Neyse. Evet. Taksi mi ya da otobüsçü mü? Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar. Girebilir miyim acaba?
Gir gir.
Ha, evet. Şimdi ben nereye gideceğim biliyor musunuz? Bir alışveriş merkezine gidiyorum ben.
Tamam ben. Tamam, ben sizi götürürüm. Siz oturun.
Acaba sizin suratınıza ne olmuş ya?
Hiç ben, yok ya, bırak sen otur kardeşim.
Tamam otururum. Bakın lütfen sessiz olun. Elinizden geldiği kadar kaza yapmayın. Tamam mı?
İlk önce bir içecek ikramı vereyim size.
Aa, içecek ikram harika olur. Aynen verin.
Çürük yumurta mı?
Ne?
Çürük patates mi?
Hayır, ikisi de olmaz ya. Taze bir şey yok mu?
Evet. Yok yok, neyse boş ver, biz gidelim hadi. Hazır mısın?
Allah Allah. Deli şoförü geldi başımıza. Evet.
Yok ya, ne delisi kardeşim, ayıptır ya.
Ya deli aynen ya, ne delisi. Hop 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 ne yapıyorsun?
Aa! Özür dilerim abicim, ben nereden bileyim size.
Ya arkaya gider misin? Nereye çarptın ya? O kadar basit.
Heh, tamam oldu oldu, tamam sakiniz.
Allah'ım yarabbim. Tamam. Hadi ya alışveriş merkezine hemen.
Mutluyuz hadi.
Hadi.
Tamam götürüyorum kardeşim.
Aa.
Allah!
Ya ne yapıyorsun? Hop hop dayı ya.
Özür özür vallahi özür billahi özür. <laughs> Dans edelim.
Tamam lan, ne dans etmesi ya? Hemen yürü yürü. Hadi artık gidebilir miyiz lütfen ya?
Evet, bir mola verelim.
Ne?
Haydi bakalım. Le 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 fistiki fistiki la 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 hamdili hamdili le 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 le.
Ne molası? Ne? Ne yapıyorsunuz? Ne? Sen nasıl şoförsün ya? Ya gitmemiz gerek anne. Ya gitmemiz gerek, gitmemiz gitmemiz.
Ha, doğru gitmek. Evet, nereye?
Ya dans ediyor ya. Bu ne?
Nereye gidiyoruz?
Ya anla.
Le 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 merhaba.
Bunun beyni mi var acaba?
Le le le.
Bak arkamda kılıç görüyor musun? Bak o kılıçla seni iki parçaya ayırırım.
Komiksin kardeşim, seni sevdim, gel götüreyim seni evine.
Ya Allah'ım yarabbim.
Gel gel.
Hop hop dur, bilmedim ya, bu ne heyecan.
Haydi görüşürüz, hadi gidelim hadi gidelim hadi nereye?
Ne? Hop ne diyorsun ya?
Şuraya gidelim bence.
Sen sarhoş mu oldun, ne oluyor ya?
Bilmiyorum vallahi.
Ay ne yapıyorsun, havuz havuz araba bozulacak.
Özür kardeşim, özür dilerim.
Nereye atladın? Paramı geri almak için çok mu erken?
Tamam al bakalım. Al dur bekle vereyim. Nerede?
Ya paramı ne yaptın sen, ıslatmışsın.
Ya özür yani kardeşim.
Bir de bu salya mı? İğrenç, param da gitti.
Hadi görüşürüz. Ay bunu deli şoför demelerine bayılıyorum.
Ay.
Hadi görüşürüz.
Alo baba, beni alır mısın lütfen ya valla.
Le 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 le.
Ya az susar mısın? Biriyle konuşuyorum.
Ay özür dilerim.
Baba beni alır mısın? Oğlum bugün alamıyorum. Sonra bir taksiyle falan git. Baba ama deli bir şoföre denk geldim. Bana ne?
Le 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 le.
Ya hayır ya.
Aa, merhaba müşteri, merhaba.
Yine merhaba.
Merhaba.
Deminkiyim ben, müşteri değilim. Deminki adam desen ne olacak? Neyse. Maalesef kötü bir kaza.
Merhaba.
Sebebiyle yine seni arabanla gitmek zorundaymışım.
Peki hadi gidelim.
Hop hop, ne yapıyorsun?
Özür dilerim.
Ah, tamam bindim. Hadi.
Bindin mi? Nereye kardeşim?
Demin dedim ya öyle işte markete.
Ha gidelim gidelim.
Allah'ım, tam sessiz ol. Hop hop, kırmızı ışıkta geçtin, hop hop.
Ya ne olacak kardeşim? Gel biraz oyun oyna şurada.
Polis gelecek polis ya. Ne yapıyorsun?
Biraz şurada oyna.
Aa lan ne yapıyorsun ya? Hayır, neredeyim ben? Neredeyim? Ya bak artık yeter valla. Artık eve yürüyerek de gitmek istemiyorum ama beni acaba bir bindirebilir misin? Ya ben
Ha, özür dilerim, kapıya vuruyordum da.
kapıya mı vuruyordum?
Sinirlendiğimde böyle yaparım.
Tamam artık çık. Allah'ım yarabbim. Hadi artık gidelim, ne dersiniz?
Tamam gidelim.
Hah, hele şükür.
Bekle bekle, sakin ol.
Hele şükür.
Geldik.
Ne daha gelmedik.
Görüşürüz, para için sağ ol. Hadi bay bay.
Ne hayır dur dur daha gelmedik, gel gel.
Geldik.
Sana en iyisi harita vereyim. Bak telefondan navigasyon var, tamam mı?
Haydi görüşürüz kardeş.
Bak gel. Hayır hayır dur dur. Bak şunu görüyor musun bak.
Ne?
Tam şuraya gideceğiz, tamam mı?
Hayır ben kaçıyorum. He.
Hayır hayır gel buraya dur.
Le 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 le.
Ay saçım da ne kadar güzel oldu. Şimdi hemen bir otobüse atlayıp gideceğim. Şemsiyemi de çıkayım.
Merhaba.
Ay sen kimsin be? Allah Allah.
Benim adım Deli Şoför.
Deli şoför mü? Acaba neyse senin zaman kaybedecek halim yok. Buralarda bir şey buluyor musun acaba?
Ama ben otobüste 1 TL'ye götürüyorum.
Ne? Otobüsçü sen misin?
Evet ben 1 TL'ye götürüyorum.
Ama sen bildiğin malsın.
Bir. <laughs> Hep bir şey olmaz. Neyse sen gel bak ben çok güzel sürerim.
Ay bu adamı konuş. Ha, hadi hadi gel. Ne?
Tamam hadi. Bak bir şey söyleyeceğim. Otobüste sümüğünü sürebilirsin.
Ne? Ne?
Evet sürebilirsin.
Ha, ne kadar mutlu olurum anlatamam.
Tamam gel o zaman. Gel içeri atla.
Ay, <laughs> kaç para gerekiyor?
1 TL.
1 TL mi? Sen şaka mı yapıyorsun ya? Bir otobüse biniyoruz yani.
Hayır. Hayır ve tamam aldım ben aldım.
Allah'ım yarabbim. Tamam tam. Ha aldın aldın ha.
Cebimden çalmıştım ben zaten.
Ha, sen biraz malsın ama. Hadi gel.
Nereye gidiyoruz hanımefendi?
Ha? Adı neydi? Sebze meyve alacağım. O yüzden yine ben de bir market gideyim.
Tamam tamam tamam.
Bir de ama ondan sonra yine bir kuaföre uğramalıyım.
Tamam tamam.
Ondan sonra bir yer, ondan sonra da hamburgerci.
Hadi şöyle şöyle gidelim.
Dur daha, ne yapıyorsun?
Şöyle.
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Ya oyun mu olur böyle? Ben çıkar bizi buradan.
Tamam.
Bebek parkına geldik.
Tamam.
Ya çık, ya ne yapıyorsun ya?
Otobüstenim ben onu ittirerek çıkaracağım. Haydi.
Ya sudan mı ittirdi? Ya acaba sen onu su nereden çıkarabildin yani ya? Tam sudan nasıl çıkarabildin?
Kaslarım güçlü de dostum.
Ya senin kısmın var ya. Ben de buna çok inandım. Acaba kapıyı kapatabilir miyiz?
Tamam.
Düşecekmişim gibi oluyorum da.
Bir şey olmaz. La la la.
Ya hayır hayır dur. Kapıyı kapat. Çok rüzgar var. Düşeceğim.
Bir şey olmaz.
Aa, düştüm. Hey hey.
Hadi ben kaçtım, paramı aldım zaten.
Hayır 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 dur dur dur.
Hadi görüşürüz Allah.
Hayır beni bekle. Hayır. Ya.
Ay bebeğim merak etme, yakın zamanda taksi geliyor işte, otobüs. Ha?
Şuraya da su doldu. Şurayı da kurtaralım.
Ne? Ne yapıyor lan bu?
Ha, merhaba merhaba, evet merhaba.
Merhaba Merhaba, acaba şey buralarda...
Ay bugün gıcı gıcı selam.
Merhaba. Ya bebeğimden uzak durur musunuz?
Merhaba.
Biraz kötü etki gibisiniz ama.
Tamam tamam, hadi ben şoförüm, hadi atlayın.
Şoför siz misiniz acaba?
Evet benim.
Allah bittik.
Bana deli şoför derler. Bir saniye şuraya su doluyor.
He evet evet. Su mu?
Dur ha tamam.
Ne? Ne yapıyorsun? Hayır. Az da su yapıyordun hani. Bebeğim merak etme, yakın zamanda gideceğiz. Ergün.
İçerisi su bastı vallahi bu zaten bu otobüste zaten 2 TL'ye falan almıştım.
Ne? Bebeğim boğulacak. Ne yapıyorsun?
Yani suyu boşalttım, tamam gidelim gidelim.
Hemen hemen gitmeliyiz. Heh, tamam. Allah'ım yarabbim.
Hanımefendi nereye?
Bebek bakım merkezine bebeğimi bırakacağım. Bir de neyse. Siz şu benzine gitseniz diyordum. Arabanız çok pis.
Peki gidelim.
Ya otobüsünüzde.
Gidelim. Sümük sürebilirsiniz istediğiniz bir yere.
Sümük mü? Hayır hayır oğlum yapma. Ya oğlum şuraya sümük sürme.
Şöyle bir geçelim.
Onun...
Şöyle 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 şöyle.
Evet.
Allah çarptık.
Hey burada dur. Hayır dur.
Çarptık.
Dur.
Allah düştüm düştüm.
Ha, ha, adam düştü. Adam. Hey orada mısın? Duyuyor musun sesimi? İyi misin? Öldü.
Le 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 le.
Ne? Ne? İyi misiniz? Tövbe estağfurullah. Aha çok komik.
Merhaba evlat.
Oğlum nesi komik bunun?
Küçük çocuk selam.
Deli deli artık gidebilir miyiz deli adamla?
Gidelim o zaman, gel bakalım.
Tövbe estağfurullah.
Le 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 le.
Şarkı söylemeyi keser misin?
Ama neden çok eğlenceli?
Ne kadar eğlenceli.
Ben eğleniyorum.
Li, li, li. Tamam tamam.
La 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 la.
Allah. Bittik. Ha, tamam hadi artık oturak. Bak.
Dur dur, özür dilerim.
Beni unuttun.
Özür dilerim, özür dilerim. Gidiyordum.
Ayıp ya böyle.
Yani kayıyor fren falan.
Böyle oh, oh, o kadar su yapmışsın.
Hadi gidelim.
Tamam. Hayır dur. Buraya çıkma. Buraya ölümsüz daha. Ölebiliriz.
Ya bir şey olmaz ya.
Hayır. Dur.
Korkma korkma.
Her an düşebiliriz.
Bir şey olmaz. Aa, burada yol kapalı ne olacak?
Ah. Ah.
Geçelim.
Hayır. Hayır dur.
Geçtik geçtik.
Dur. Dur.
Uuu, çok eğleniyorum.
Ne? Hayır. Burası çok kaygan olan. Ah, haberleri hiç izlemiyor kesinlikle bu. Ah.
Ne haberi ya? Ne haberi?
Ay haberleri duymuyor musun?
Ne?
Buradan düşersek ölürüz şu an.
Allah. Bir şey olmaz, hadi çıkalım çıkalım.
Bebeğim, bebeğim. Bebeğim iyi misin oğlum? Baba ben, anne ben de atlamak istiyorum. Hayır atlama.
Hadi gidelim nereye? Evet.
Ya bunun beyni var mı ya?
Bir saniye hanımefendi. Benim iki tane benim var, şaka şaka hiç yok.
Ne? Ay of Allah'ım, geriye gidebilir misiniz? Çünkü ödüm kopuyor.
Hanımefendi bir saniye, otobüsü bozuldu.
Ya var ya bir doğum günü partisine gidecektim oğlumun olanlara bak ya. Hadi hadi.
Gidemiyoruz, otobüs bozuldu, boş verin.
Tamam da. Ah, dur. Dur beni tutun. Düşeceğim. Anne. Düş.
Görüşürüz.
Aa!
Öyle para ödemeyi hiç düşünüyor musunuz?
Seni döveceğim.
Hanımefendi para vermediniz, ben de cebinizden 100 tane 100 euro aldım yani Türkçe'de.
Hayır, onlar bebeğim için.
1 milyon TL falan. Neyse ben gideyim, hadi adios.
Hayır, Deli şoför.
Hadi öptüm seni.
Hayır.